Said Nursi'nin Norveç müjdesi gerçekleşiyor. Norveç'in en yüksek tirajlı gazetesi Verdens Gang'da yayınlanan haberde, İslam'ı seçen Norveçlilerin sayısının arttığına dikkat çekildi. Haberde, açıklamalarına yer verilen Oslo Üniversitesi Dinler Tarihi Bölümü Araştırma Görevlisi Karin Vok, 1990'lı yıllarda Müslüman olan Norveçli sayısının 500 olduğunu, son yıllarda bunun 3000'i bulduğunu söyledi. Eskiden Norveçli kadınların evlilik yoluyla İslam dinini seçtiğini kaydeden Vok, şimdilerde bu olgu çok değişti. Artık özellikle kadınlar okuyarak, araştırarak İslam'ı seçiyor, dedi. Düşünce kuruluşu Minotek Antropoloji Müdürü Linda Noor ise dünyanın küçüldüğünü ve İslam dini ile ilgili bilgilere her yerden ulaşılabildiğini dile getirdi. 4 yıl önce Müslüman olan Norveçli Monica Salmuk, İslam hakkında çok araştırma yaptığını ve kitap okuduğunu, Oslo'da ilk defa İslam Kültür Merkezi Camisi'ne gittiğini, çok etkilendiğini ve orada Müslüman olmayı seçtiğini ifade etti. Salmuk, Müslüman olduğu için tepki gördüğünü kaydederek, orta yaşlı bir Norveçlinin yüzüne tükürdüğünü anlattı. Norveçli Silje Alia Nielsen ise İslam'dan etkilendiğini ve 16 yaşında Müslüman olduğunu söyledi. Başörtüsü takmasından dolayı etrafındaki şüpheci ve meraklı gözlerin çoğaldığını belirten Nielsen, eğer merak ediyorsanız sormalısınız. Şüpheyle bana bakanların benden bilgi almalarını istiyorum, ifadelerini kullandı. 42 yaşındaki Solva Nabila da ailesinin sığınmacı aileleriyle ilgilendiğini ve Müslüman sığınmacı ailelerin çocuklarından etkilenerek İslam'ı seçtiğini kaydetti. Nabila, 20 yıldır Müslüman olduğunu ve başörtüsü taktığını bildirdi. Norveç'te ilk İslam'ı seçen erkeklerden biri olan 77 yaşındaki Truls Nor Ahmed Bolstad, 15 yaşında Müslüman olduğunu anlattı. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri yıllar önce İskandinav ülkelerine dikkat çekerek, bu bölgede İslam'ın bir kurtuluş olarak tercih edileceğini söylemişti. Risale-i Nur'un farklı yerlerinde, İsveç, Norveç, Finlandiya üçlüsünü beraber zikreden Said Nursi'nin öngörüsü şimdilerde daha belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. İşte Risale-i Nur'da yer alan ilgili bölümlerden bazıları.
Ve elbette hiç şüphe yok ki 1360 senede her asırda 350 milyon şakirdi bulunan ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehli hakikat tasdik ile imza basan ve her dakikada milyonlar hafızların kalbinde kutsiyet ile bulunup lisanlarıyla beşere ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için hayat-ı bakiyeyi ve saadet-i ebediyeyi müjde verip bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarlı binler ayatıyla belki sarihan ve işareten on binler defa dava edip, haber verip, sarsılmaz kat'î delillerle, şüphe getirmez hadsiz hüccetlerle, hayat-ı bakiyeyi kat'iyetle müjde ve saadet-i ebediyeyi ders vermesi, elbette nev'i beşer bütün bütün aklını kaybetmezse ve maddi ve manevi bir kıyamet başlarında kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ın kabulüne çalışan meşhur hatipleri ve dini hakkı arayan Amerika'nın çok ehemmiyetli cemiyeti gibi ruh-i zeminin kıtaları ve hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlarını anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz. Aziz Sıddık kardeşlerim, Şimal'in İsveç, Norveç, Finlandiya Kur'an'ı mekteplerinde en büyük halaskar bir kitap olarak kabul ettikleri gibi, şimdi erkân-ı İslamiye'nin birincisi olan Ramazan sıyamını tutmak niyetiyle Camiül Ezher'e Şimal'in pek uzun günlerinde bir çare-i tahfifi ve tehiri yok mu diye sormuşlar. Demek Avrupa'nın yalnız o küçük hükümetleri değil, belki siyaset manası verilmemek için kendini izhar etmeyen eskide büyük ve dünyanın yüksek mevkiini tutmakla beraber gayet dehşetli bir tarzda dünyanın fena ve faniliğini dehşetli tokatla o yüksek mertebelerin hiçe indiğini görmekle hakiki teselli yalnız ve ancak hakaiki Kur'aniye'de bulunmasıyla o küçüklerle manen beraber tahmin edilebilir. Evet, dünyanın mahiyeti anlaşıldıktan sonra elbette hayat-ı ebediyeden başka beşeriyetin o inkisar hayal yarasını tedavi edecek Kur'an'dan başka yoktur.